Refik Korkmaz eğitimlerinden hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Taht ötemiz sonsuz. Değerli dostlarımız, canlı yayında şifanıza vesile olmak üzere meditasyon yapacağım. Meditasyonlarıma katılmak isterseniz buyurunuz. Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazın. Birinizi canlı yayına alalım. Canlı yayın sırasında meditasyon yaparken hepinizin şifanıza inşallah vesile olalım. Yazın, kim canlı yayına katılmak istiyor? Fiziksel problem de olabilir, psikolojik problem de olabilir. Bunlardan kurtulmanıza inşallah vesile olacağız. Haydi bakalım. Sizler kendiniz hakkında yorum yazıncaya kadar ben de eğitimlerimi tanıtayım. Değerli dostlarımız, 9 modülden oluşuyor eğitimimiz. Her modül 7 saatlik eğitim. Ben bugüne kadar otellerde, Zoom toplantılarında eğitimler verdim. Otel salonlarında sabah 10'dan başlayıp akşama kadar eğitimler verdim. Verdiğim eğitimleri videolara kaydettim. 7 saatlik eğitim videomu Facebook'ta kapalı grup 1. modülde yayınladım. 7 saatlik 2. modül, 3. modül, 9. modüle kadar bütün modüllerin eğitim videolarını Facebook'ta 9 tane kapalı grup kurarak orada yayınladım. Siz bu eğitimlerin hepsini kolaylıkla evinizden oturun, izleyin. Yüz yüze eğitim vermeyeceğiz, Zoom eğitimi yapmayacağız. Canınız hafta içi iş yerinizde bizim eğitimlerimizi dinlemekle mi geçmek istiyor? Vaktiniz varsa 2-3 saat iş yerinde dinleyin. Vaktiniz yoksa öğle paydoslarında dinleyin. Ya da akşam eve gelince istediğiniz saatlerde dinleyin. Cumartesi, pazar kendinize göre kaç saat istiyorsanız izleyin. Programlamayı siz kendiniz yapın. Facebook kapalı grubuna girin. Benim eğitim videolarımı izleyerek bilinçaltı sembol dilini öğrenin. Dünyada tek, başka yok. Tek, eşsiz bir eğitim. Amerika'da, Japonya'da, Türkiye'de, başka hiçbir yerde yok bu eğitim. %100 yerli ve milli, kurucusu benim ve patentimizi de 2018'de aldık değerli dostlar. Tüm dünyaya da eğitimlerimizi sunuyoruz.
9 modül eğitimimiz var. 9 modül eğitim şimdi 9.000 lira. Bence bu fırsatı yakalayın. Depremden önce 225 bin lira idi 9 modül. 225 bin. 9 bine indirdik. Yani %97,5 bir indirim yaptık. Herkes faydalansın diye. Facebook kapalı gruptan siz eğitimlerimizi öğrenince sizi oradan çıkarmayacağız. İstediğiniz kadar orada kalın, istediğiniz kadar gece gündüz izleyin. Ben gelecekte de eğitimler verdiğimde orada yayınlayacağım. Gelecekteki eğitimlerimi de oradan ücretsiz izleyeceksiniz. Ve size uygulayıcılık, ayrıca eğitmenlik sertifikası göndereceğiz. Onlarla da yıllarca eğitim verin. 5 sene sonra, 10 sene sonra eğitim hakkınız kaybolmayacak. Ömür boyu geçerli eğitim sertifikası vereceğiz. Eğitmenlik sertifikası vereceğiz. Ömür boyu eğitmenlik, ömür boyu Facebook kapalı gruplarından gelecekteki eğitimlerimde izlemek. Bir modül için 1000 lira, 9 modül için 9000 lira. Refik Korkmaz, Bilinçaltı Sembol Dili Eğitimleri. Dünyayı şaşkına çeviren, dünyayı hayretler içinde bırakan eğitim. Rusya'dan, Sibirya'dan, Moskova'dan uçağa binip Alanya'ya, Antalya'ya bu eğitimi almaya geldiler. Ve beni de Sibirya'ya, Moskova'ya, Amerika'ya, dünyanın her tarafına eğitim vermek üzere çağırdılar, gittim. Onlar bu muazzam eğitimi aldı. Türkiye'mizde 14 bin arkadaşımız bu eğitimi aldı. Yurt dışında 3 bin arkadaşımız bu eğitimi aldı. Haydi bakalım siz de kendinize bu muazzam eğitimi hediye edin. Ya da çocuklarınız yetişkinse, meslek sahibi iseler, deyin ki oğlum, kızım, benim doğum günüm 10 ay sonra ama sen bana doğum günü hediyemi şimdiden al bakalım. Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili eğitimlerini bana hediye et. Deyin. Ya da siz sürpriz yapın. Oğlum, kızım, tamam biliyorum senin doğum gününe daha çok var ama sana erken doğum günü kutlaması hediyesi alacağım. Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili eğitimlerini sana hediye ediyorum. Ya da şöyle deyin. Hem sana hediye ediyorum hem kendime hediye ediyorum. Haydi bakalım. Dünyada yapabileceğiniz en güzel hediye Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili Mucizeler eğitimini kendinize hediye etmeniz.
Eğitimlerimizi kendinize hediye etmek isterseniz, başkalarına hediye etmek isterseniz 0 507 192 06 20 0 507 192 06 20. Bilinçaltı dilini öğretiyoruz. Bilinçaltı dilini öğretiyoruz. Bilinçaltı dilini öğretiyoruz. Haydi bakalım. Bu canlı yayında sizlere katkı olmaya hazırım. Fiziksel ya da psikolojik sorunlarınıza canlı yayın meditasyonuyla inşallah şifaya vesile oluruz. Haydi bakalım değerli dostlarımız. Dünyada bilinçaltı sembol dili tek, başka yok. O da bizim patentli eğitimimiz. Boyun fıtığı var mı? Bel fıtığı var mı? Boyun düzleşmesi var mı? C7'de hörgüç var mı? Skolyoz var mı? Kuyruk sokumunda sıkıntı var mı? Omuzlardan biri düşük mü? Kürek kemiklerinden biri dışarı mı çıkık? Güvercin göğüsü mü var? Kunduracı göğsü mü var? Kifoz mu var? Lordoz mu var? Ankilozan spondilit mi var? Fibromiyalji mi var? Canlı yayında bunlardan kurtulmak kolay. Hem de isterse 40 senedir bu hastalıklar sizinle olsun, fark etmez ki. Bir bacak diğerine göre kısa mı? Kaç santim kısa olduğu hiç fark etmez. 15 santim kısa bacağın da uzayıp diğeriyle eşitlenmesine vesile olduk. Değerli dostlar, ben boş konuşmam. Hem de pek çok insanın kısa bacağının uzamasına vesile olduk. Çatlak kemiklerin, kırık kemiklerin, yanlış kaynamış kemiklerin şifalarına vesile olduk. Çatlağın anında düzelmesine, kırığın kolaylıkla anında kaynamasına, yanlış kaynamış kemiğin çözülüp yeniden doğru biçimde kaynamasına vesile olduk. Görmeyenlerin görmesine vesile olduk. Yemin ediyorum olduk. Size belki inanılmaz gelebilir. Duymayan kaç kişi, yüzlerce insanın duymasına vesile olduk. Hiç duymayanların dahi, hiç duymayanların dahi duymasına vesile olduk. Bu öyle akıl alır bir eğitim değil. Akıl, mantık kabul etmez. Haydi bakalım, belki sıra sizde. Eğer kist varsa göğsünüzde, Nodül varsa boğazınızda, rahimde miyon varsa, yumurtalık tüplerinde kistler varsa, bedenin herhangi bir yerinde kanserli kitle varsa, lenf ödemleri varsa, canlı yayına katılın. Kurtulmanıza vesile oluruz. Yani tek tek hastalıkların adını saymamıza gerek yok. Ne türden rahatsızlığınız varsa buyurun katılın, şifanıza vesile olalım. Refik Korkmaz, Bilinçaltı Sembol Dili Eğitimleri 0 507 192 06 20. Değerli dostlarımız, bir dakika bekleyeceğim. Canlı yayına katılan bir arkadaşımız olursa devam edeceğim. Canlı yayına katılan arkadaşımız yoksa canlı yayını kapatıp kısa videolar üretmeye devam edeceğim. Haydi bakalım. Bugün hangi videoları ürettik? Hangi videoları sizinle paylaştık? Dedik ki fibromiyaljiden kurtulmak, kilodan, cinsel travmalardan kurtulmak. Kızınız varsa kızınız gerçekten evlenmeye hazır mı? Evlisiniz, aşkınızı en iyi hale getirmek için ne yapmalı? Hiperaktiflikten kurtulmak için ne yapmalı? Dikkat eksikliğinden kurtulmak için ne yapmalı? Dış gebelikten kurtulmak için ne yapmalı? Sol yumurtalık şifasına vesile olmak için ne yapmalı? Sol fallop tüpünün şifasına vesile olmak için ne yapmalı? Sağ yumurtalık, sağ fallop tüpünün şifasına vesile olmak için ne yapmalı dedik. Mide şifasına vesile olmak için ne hayal etmeliyiz? Yemek borusu şifası için ne yapmalıyız dedik. Eril enerji dengelenmesi için ne yapmalıyız dedik. İşte böyle değerli dostlarımız. Haydi bakalım. Kimi canlı yayına alıyoruz? Canlı yayına katılmak isteyen arkadaşımız ben katılmak istiyorum desin. Haydi bakalım. Kapatıyorum. Kapattım. Eğitimlerimizi hediye edin kendinize. 0 507 192 06 20. Taht ötemiz sonsuz olsun değerli dostlarımız.